Demek Mazhar abi sonunda evden kovdu seni ha Emre'cim. Hiç güleceğim yoktu.
Abi sen de ruh hastası mısın nesin ya?
<laughs>
Ben burada dram yaşıyorum, sen gülüyorsun. Şimdi evden kovuldum. Finaller başlıyor. Ne yapacağım ben şimdi bilmiyorum ki.
Onu bunu bilmem de bizim bakkala da bayağı borcum birikti. Ne yapacağız onu?
Abi haklısın. Şu tıp fakültesini bitireyim, doktor çıkayım. Söz ömür boyu seni bedava muayene edeceğim.
Saçmalama Emre. Adam gibi bir iş bul, gel borcunu da oğlum.
Abi ben de iş ilanlarına bakıyorum zaten. Aa, Akasya Durağı diye bir yerden taksici arıyorlarmış. Tam benlik iş ha. Okuldan arta kalan zamanlarda taksiye çıkarım.
Efendim?
İyi günler efendim. Ben gazetedeki şoför ilanı için aramıştım. Eğer birini almadıysanız gelip görüşmek isterim.
Hayır, kimseyi almadıksa senin tecrüben var mı oğlum?
Eline çabuğumdur efendim. Yani bir fırsat verirseniz yüzünüzü kara çıkarmam.
İyi tamam, o zaman durağa gel görüşelim.
Tamam efendim, hemen geliyorum. Ha bu arada adım Emre. Tamam efendim. İyi günler. İyi günler.
İyi günler.